altı Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü için arkadaşlar üç karşılaşma seçtim. Çok maç var değerli dostlar. Özellikle Hollanda ikinci ligi de var arkadaşlar. Değerli dostlar. Yani o Fransa'daki Strasbourg maçının fırıldağını arkadaşlar birebir şahit olduktan sonra artık değerli dostlar hiçbir lige bir şey konuşmak haddimiz değil. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım arkadaşlar. Bir beğeni eksik etmeseniz sevinirim değerli dostlar. Düne bir bakalım. Galatasaray alır arkadaşlar. Fiorentina'dan büyük yattık değerli dostlar. Napoli'den yattım. bir bir maç olsa çok büyük geliyordu arkadaşlar. bir bir karşılık gol var, sıfır birden yatıyoruz. Udinese Empoli ikide sıfır dedik ama maalesef bu Leeds United arkadaşlar kırk dörtte bir penaltı oldu. sıfırdan sıfır oldu. Yoksa ikide sıfır yakalıyorduk. Valla Aston Villa Wolverhampton'ı gece benim jeton düştü arkadaşlar. Çok geç saatlerde. Oynamadım da. WhatsApp'ta attım. Karşılıklı gol var bir. Herkes Aston Villa gol yemez falan. Bir de bu çıktı arkadaşlar. Demir perde sanki. Aslında gol yemeyecek takım Wolverhampton. Son saniyede de Aston Villa'nın kaçırdığı golü bir görseniz. Mesela Napoli'de Raspadori'nin son saniyede kaleciyle karşı karşıya kalıp atamaması. Bir sürü olaylar arkadaşlar. Ankara gücü neyse Emre'nin bilmem ne arkadaşlar. Değişik bir şey oldu. Onun dışında Kasımpaşa, Kasımpaşa'nın yanına Tottenham artık Aston Villa dedik değerli dostlar. Bir Aston Villa'da sektik değerli dostlar. O da ikiden sıfır. O da o jeton da düştü ama çok geç düştü arkadaşlar. Empoli Udinese ikiden sıfır, ikiden bir denedik. Maalesef Leeds'i koyduk arkadaşlar birden sıfır. Gece geç düştü jeton değerli dostlar. Yoksa Wolverhampton'ı, Fiorentina'yı. Valla ben Fiorentina ne bileyim bir anda içime doğdu arkadaşlar da olmadı. bir bir. birden sıfır bitti o da. Lazio'nun ikiden biri. Lazio takım bakım değil arkadaşlar ya. Immobile ayda yılda bir gol attı. O da ikiden bir oldu. Değerli dostlar. Yani burada ikiden bir bayağı olur dedim ama kaç maç oldu? Spezia Atalanta birden sıfır oldu. Torino ikiden sıfır oldu. Hellas arkadaşlar. Bak bu maçın. Aslında bunlar hep hissettik ama oynamak lazım arkadaşlar. Ben Hellas'ı ilk yarı iki attım. ikiden sıfır. Lazio ikiden bir.
Fiorentina birden sıfır. Udinese ikiden sıfır. Daha yani şuradan kupon yakalayamıyoruz arkadaşlar. Yani Leeds'in maç sonu, bütün oranlar maç sonu sıfır arkadaşlar da. bir dedik, birden sıfır maalesef. Değerli dostlar. Onun dışında N B A ne olmuş? Milwaukee alır dedik arkadaşlar. Aldı. Üst altı bilmiyorum kaçtı. Yok, bura değil arkadaşlar. Bura değil. Şurada Toronto Milwaukee görüyorsunuz iki yüz sayfa. Uzatma arkadaşlar. Uzatmada oluyor bu. doksan yedi doksan yedi değerli dostlar. Tarafı biliyoruz. Golden acaba dedim. Her maç alır mı? Bakın Detroit. Oran dokuz arkadaşlar. New York San Antonio üst dedik yanılmıyorsam. Değerli dostlar. Yani Golden'dan arkadaşlar. Ama üst alt bilmiyorum arkadaşlar ne dedik. Detroit alıyor maçı. Değerli dostlar. Müthiş de bir oranı vardı arkadaşlar. Ben oynadım yani. Değerli dostlar. Ben oynadım bunu. Burada dört on iki arkadaşlar. Çok yüksekti yani. Neyse. Gün öyle geçti. Bugüne de döneceğiz arkadaşlar. Maçları bir yorumlayalım. Değerli dostlar lütfen bir beğeni atarsanız sevinirim. Onun dışında atmazsanız da canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Twente Emmen. Emmen'in birkaç bir birlik maçı vardı ama herhalde Emmen'di, bilmiyorum, unuttum. Valla bu aradan sonra arkadaşlar mesela İtalya Ligi'ne beş maç. ikiden bir, ikiden sıfır, birden sıfır arkadaşlar. Onları görmek önemli değerli dostlar. Onları görmek önemli. ikiden bir de kolay kolay maç yaptırmıyorlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Dün Barcelona üç üç bitiyor arkadaşlar. Futbolcu taksitleri ödendi değerli dostlar. Siz Barcelona'ya basarken üç üç skor arkadaşlar. Barcelona'nın tüm futbolcu giderleri ödendi arkadaşlar. Maalesef olaylar böyle düşüneceksiniz değerli dostlar. Görünmeyeni göreceksiniz. İddaa bu. Valla bunun ilk yarı iki gibi duruyor arkadaşlar da. Ben bu maçı üst diyorum. Tarafı size bırakıyorum. Emmen maçı. Karşı gol var da diyorum. Hem karşılıklı gol var hem üst arkadaşlar. Karşı gol var da bir altmış dokuz. Ben her ikisinde üçünde olacağını düşünüyorum. İlk yarı iki gösteriyor. İlk yarı maç sonucu birden iki altmış yedi, ikiden bir yirmi üç, on yedi seksen. Deneyece, deneyebilen deneyecek arkadaşlar. Artık bunları habire söylemek istemiyorum. Maastricht, Graafschap. Maastricht harika bir takım. Buyur arkadaşlar. Bunu nasıl bir ligmiş abi ya. Valla bunun nasıl bir lig olduğunu bilen varsa anlatsın ya. Bunu nasıl bir oranmış ya.
Vallahi arkadaşlar iki buçuk üstteyim, geçeyim. Ben bir iki buçuk, bir üç buçuk, bir dört buçuk komple kapatacağım arkadaşlar. Ne oynarsınız bilmem. Maastricht, Graafschap değerli dostlar, şöyle iç sahaya bakalım. Hiç yenilgisi olmayan yirmi üç gol atıp sekiz gol. iki buçuk gol atıyor arkadaşlar. bir gol diyor. Deplasmanda da Graafschap iki bir beş on iki at. Valla ben dediğim gibi arkadaşlar komple kapatacağım. iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk. iki buçuk istiyoruz arkadaşlar. Diğer Hollanda ikiye de bakalım arkadaşlar. Oraya da bakalım. Böyle bu sıralar acayip acayip, saatimize de bakalım. Ona göre bir ayarlama çekelim arkadaşlar. iki yirmi, iki kırk yedi iç sahada arkadaşlar Standard Liège iki atıyor, bir yiyor. Dış sahada iyi bu. Evet, Sint-Truiden dış sahada. O da bir atıp bir yiyor. Karşılık gol var diyoruz. Tarafı size bırakıyorum. Taraf oynamak isteyenler. Maçlarımız bu arkadaşlar. Valla bu ben Valencia arkadaşlar. Acı atan yiyen bir takım bu. Benim en sevdiğim bir takım. Değerli dostlar. Yani ne sağı solu bilmem neyi belli olmayan bir takım. Şöyle gelelim. Heracles burada. Bir de buna bakalım arkadaşlar. üç on dokuz, bir altmış. Karşı gol var olabilir arkadaşlar. beş yirmi hep alt gösteriyor. iki, iki buçuk alt, iki, bir buçuk alt. Ben iki olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fazla da tam takımlar arkadaşlar. F C Eindhoven. Bir numaralı sahtekar. Bir numaralı arkadaşlar. Bir numaralı, daha böyle bir sahtekar takım yok. Karşılıklı gol var gösteriyor arkadaşlar. İskoçya Championship var arkadaşlar. Black Rovers'ın geçen bir maçını yakaladım ben. iki yetmiş dokuz, bir seksen dokuz. Bir daha bakalım. Bu da karşılıklı gol var gibi birden sıfır, ikiden sıfır gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. otuz iki yirmi dört. Right Rovers'da yirmi beş yirmi altı. <coughs> Aynı golleri yiyorlar. on dokuz on beş deplasmanda Dundee. İlginç maç olacak arkadaşlar. Yarına bir bak, cumartesiye bakalım arkadaşlar. Evet, hafta sonuna <coughs> Bir de girerse arkadaşlar. Bir de girerse. Hatay, Antalya, Beşiktaş, Kasımpaşa. İngiltere F A Cup var arkadaşlar. İngiltere'de maç yok demek ki. Villarreal, Real Madrid, Mallorca, Espanyol, Fiorentina, Sassuolo. Sassuolo da yenildi. Fiorentina da berabere. Juventus, Udinese, Monza, Inter. Muhteşem üç maç arkadaşlar. Bakacağız. A Z Alkmaar, Vitesse, P S V, Rotterdam. Anlaşıldı. Cumartesi günü iyi arkadaşlar. Gündem iyi değerli dostlar. İskoçya Ligi falan var. İngiltere bir var. Bolton, Cambridge, Charlton, Morecambe. Bugüne dönüyoruz arkadaşlar. Perşembe günü bu Al Nassr Altay'a ben birden iki oynadım arkadaşlar. birden iki, ikiden bir, üç üç, iki dört, dört iki hepsini oynadım. Vallahi Adana Demir İstanbul arkadaşlar. Üst, ben, ben iki bekliyorum arkadaşlar. Açıkça konuşayım. Trabzon Giresun'u da yine üst bekliyorum. ikiden bir, birden iki artık ne olur orasını bilemem değerli dostlar. Yani bunlar çok ince maçlar arkadaşlar. Çok ince. Çok ince. Düşünün yani bunların ilk yarı birinin önde kapayıp ikinci, ikinci yarı maçın beraberliğe geldiğini neler olacağını arkadaşlar. Bunları da düşünün. Chelsea City var. Herkes birden iki, ikiden bir basmış. Şu ana kadar bir şey. Santa Clara Braga yine öyle. Zaten birden iki, ikiden bir basa basa herhalde yakında arkadaşlar biteceğiz. Durum onu gösteriyor. Yani tepe takla gideceğiz gibi geliyor. Birden iki, ikiden bir basa basa. Öbür türlü zaten batıyoruz arkadaşlar. İşte ise böyle zararımız olmuyor. birden sıfır, ikiden sıfır, bir iki tane yakalıyoruz. İşte ise İspanya Kral Kupası. Dün üç üç şey arkadaş Barcelona tüm futbolcuların maaşlarını ödedik. Gece N B A kuponu çekeceğiz arkadaşlar. N B A'de ne var? Ona da bakalım. Euroleague. Bu yarın. Yarın abi. N B A nerede N B A? Ha, N B A şu. Orlando, Memphis, Dallas, Boston, oh, Denver Clippers. Adam her topu atıyor abi. Bir Paul George çıkmış piyasaya. Her topu abicim. Her top, her top. Adamda hastalık olmuş. Buralardan işte iki üç maç çıkartacağız arkadaşlar. Gününüz mutlu geçsin. Bir beğeni eksik etmeyin. Her şey için teşekkür ediyorum. Minnettarım. Hoşça hoşça kalın.